Selam arkadaşlar, ben HolyPhoenix. Bol shorts'lu bir videoya daha hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler ve izlediğiniz için teşekkürler. Adam Kai'Sa'nın yanına Thresh aldı. on beş disgusting pick. Disgusting little doggy. Yani Kai'Sa'nın yanına bir insan niye Thresh alır ki? Kai'Sa zaten mobil, kendini koruyabilen bir şampiyon. Bu karaktere engage lazım. Niye yani? Yani Thresh haricinde draftımız çok kötü değil ya. Bir de adam Poppy aldı ya. Thresh Poppy'ye karşı nasıl, iyi mi acaba bilmiyorum. Belki iyidir. Tristana. Tristana çok nerfli ya. Bence bir işe yaramaz. Eskiden lane'i abuse'luyordu yani, öyle kazanıyordu da. Şu anda olur mu bilmiyorum. Bir de adamlar çok A D, tek A P'leri Taliyah. Sett ve Jarvan'ı kesmek zor olacak. Şöyle bir invade bakalım mı Thresh'im ya?
We survive together. Then they would see that I can show them a better way.
Ya gördüler ki oğlum, öyle bir gidiş mi var? Tamam, bu wave'i de pushlayalım. Belki adamların blue'suna falan gidemez miyiz ya? Olmuyor mu öyle bir şey? Selamun aleyküm Sett. Bir hook bir şey dene la. Azıcık dürtelim.
Life and death are separated by the smallest stumble.
Helal lan. İyi. Onda mı kesecek?
But I must be as luck.
Poppy'ye de bakabilir hook bence. Biraz dürteriz en azından. Oy. İyi. Go go go. İyi bura, iyi bura. Hadi lan.
Stay alert. Stay abreast.
Nice. Oyunu kazandığımız yer. Hemen base atıp bota geri gidelim. Bu lane'i freezeleyebilirsek süper. Jinx'in base'i yok. Item avantajım var. Burayı freezeleyip oynamak lazım da Thresh'in bunları pek düşünebildiğini zannetmiyorum.
I can make a difference here. Nice reflex.
Birazcık düşünüyormuş. Sen onu tanklaya dur. Tamam, bozduk base'ini, süper. Tamam, freeze burası. Ya da şimdi bak geldi. Durdurmak zorunda kaldı. Wave çok kötü çünkü. Thresh oynayacağın oyna senin.
I return stronger than I left.
Aa, iyi oldu lan. Nasıl bilmiyorum ama iyi oldu.
Stay away from them, stay away.
Ah. Ama Jarvan niye o Poppy'ye E Q attı Jinx'i kovalamak yerine, ben anlamadım ya. Jarvan'ın çok büyük trolü değil mi? Adam bir anda E Q attı Poppy'ye. Zaten öldüreceğim onu. Gidip Jinx'i kovalasana.
Get deep in.
Jinx level altı oldu.
Exploit them.
Niye o kadar fazla level o adam? Daha kötü oynuyor ama. Jungle'ı görmüyoruz. Taliyah şeyde tamam. Görüyoruz şimdi.
This world is changing. We decide into what.
altı olsam var ya. Yat aşağı bakalım. Nerf'ten sonra statik iyi mi hala? Ee, statik o kadar nerf yemedi statik.
This second gave me a second life.
Kraken kadar.
I will not take it for granted.
Ya Kraken neredeyse aynı bence. Hissiyat olarak. Zaten olay wave, Kai'Sa için olay wave clear artı o upgrade'leri erkenden almaktı. O ne lan? Şöyle üstüne koştum bir anda.
Survival is an instinct we all have.
Burada biraz kite'landık. Poppy mi geliyor lan? Oo, öldük. Hop. Base atalım. Bura wardlu mudur ya? Şöyle iki kule arası çaksam Jinx'e nasıl olur sizce? Wardlu değil sonra... Aha. Nerede anladı lan onu? Helal olsun. İlginç.
Damn it.
Bayağı bir kuleye vurduk burada. Taliyah geliyor. Ölme lan. Flash'ı var Thresh'in. Ölmemesi lazım. Niye öyle oynadı? Lantern at. Hook atsa falan bir şeyler olurdu orada da.
This thing lives on me. It hunts Shieldy.
Çok safe oynadı. Jarvan gelsin.
Taliyah ulti bakıyor olabilir. O yüzden safe oynuyorum. Ama çok önde şu anda.
Feed the beast.
Okay. Base mi?
It's me.
Anıl Jao De Deadlock iyi mi ya? Ben pek şey olamadım yani. Yükselemedim oyuna. Denedim. Yani yayın dışı denedim ama çok keyif alamadım yani. Ne diyorsunuz? Sizin yorumlarınızı da alayım. İzleyenler varsa, oynayanlar. Ya sevmemin en büyük nedeni de moba diyor. Ama MOBA'da ne olur? İşte support rolü olur, A D carry olur. İşte top lane falan. E, Deadlock'ta bunlar yok. Veya çok belirgin değil yani. E, moba unsuru çok az.
This sequence in the manner I choose.
Yat bakalım aşağı dostum. Bir anda fed olduk. Fark ettiniz mi onu? Feci Gold geldi kuleyle birlikte. Adamı da kestik. Base atalım. Guinsoo bitiyor. Team Fortress'a da benziyor. Yani evet, Team Fortress'a bir tık benziyor. Karakterlerin şeyi benziyor. Dizaynı benziyor bence. Bir de grafikleri. Ama gameplay olarak Team Fortress'a pek bir alakası yok. Sadece görüntüsü bence. Burada Int'te de trash biraz. Botu bitirip E upgrade'ini de almak lazım. Ultim yirmi saniye. Topa baksak mı ya? Sett kardeşimle beraber bakılır gibi. O devam edecek. Etmiyor devam. Bir de geri dönelim. Ha? Oo, Fiji Ghost. Ward mu var lan orada? Helal olsun çocuğa. Şu kuleyi vermeyeyim bari Jarvan. Şuraya pink ward atalım. Ha? Buna yok mu ya? Oo.
Read my number one.
Oo. T P geldi.
The void's reach.
Hadi lan, daha ne yapayım?
I'm going to
Feci oynadık ha buraları. Sett herhalde onu da kesersin ha. Nice. Taşıyoruz gibi oyunu. Top kuleyi alamayız. Jinx gelecek buraya. Ya da mid'e mi gidecek Jinx? Base atalım. Ölüyoruz. Bunu da upgrade diyelim. W. N T. Hwei'yi yok. Hwei'yi beklemeliyiz. Şunu yiyelim.
one mistake it takes.
Bize gidelim geri. Kai'Sa'nın yetenekleri neye göre değişiyor?
How I miss them.
Ya onu da oku ama yani. Oy, benim damage'e bak. Adam patladı ha. W. Aha. Geliyorum dostum.
My skin is pulling.
Ölme.
I need it.
Adam o. <laughs> Flash da attı. Dangaringo. Ultim var Thresh'im. Thresh iyi ya. Adama biraz laf ettik de. İyi yani Thresh bayağı.
Enemy double kill.
İyi. Word. Word.
Ten down.
Feci fediz ya. Nashor bitiyor base'de. Bu arada niye tryhard oynadığımı söyleyeyim mi? Wukong, Wukong'a geçmek için hızlı hızlı puan kasmaya çalışıyorum galiba.
Ground.
<laughs> Çok sardı oyun gerçekten. Mid kule düşürmek istiyorum da. Bir mid wave daha pushlayalım. Sonra base alayım. Nashor'u bitirelim. Wukong'u izlemesi o kadar keyif vermedi. Sen var mıydın dün? Bayağı aslında keyifli gibiydi ya. O kadar elli kere ölüyorum boss'a mesela. Tryhard izliyorsunuz siz de. İzleyenler vardı yani. Ben şaşırdım. Ama Souls'un olayı da o galiba zaten. Herhalde Jinx'in ultisine falan çaldırmaz bunu, değil mi? Nice. Mid kuleyi verm... Aa, verelim zaten bir canmış. Şöyle mid'i de hızlıca alabiliriz. Lantern'da beklesin bu Dangaringo. Devam mı ya da? Rabadon ya burası. Burada Taliyah var. Face check atıyorum buraya da. Ha? Yat oğlum. Bota da gidelim. Şu Tris'e gidelim ya. Go go go. Devam et.
Monsters are everywhere.
Oyna Thresh'im canım benim. Aha. Yakaladım.
You can't outrun the
<laughs> Çok iyi ya. Kai'Sa. GoW'un zor hali gibi. Abi God of War da çok iyiydi ya. God of War. Ya God of War'la hiçbir oyun kar... Yani God of War çok ekstra bir oyun bence. Çok büyük ekstra. İnanılmaz iyi bir oyun. Yani Wukong'la God of War'ı karşılaştırmak God of War'a küfür gibi bir şey yani bence. Yani Wukong da iyi bir oyun da. Yani o hikayenin derinliği, konuşmalar, işte aynı zamanda o mekaniklerin smooth Fight mekaniklerinde harika olması falan çok ekstra ya. Base atalım mı? Tüm kategoride Half-Life serisi benim için çok ayrı ya. En iyi oyun dersen direkt Half-Life serisi derim.
Who come from among I chose.
Ya o biraz da hani küçüklüğümün ilk oyunlarından işte Half-Life bir falan. Hani duygusal bir boyutu da var ama objektif bakınca da bence çoğu oyunun atası ve ilham alınan özellikle F P S oyunları.
Good day, old friend.
Ee, hem hikaye var hem F P S, işte mekanikler, silah sistemi falan.